Bir konuşmanızda şu ifadelere yer vermiştiniz. Yeni anayasa Türkiye için lüks değil, geç kalınmış bir geç kalınmışlıktır demiştiniz. Şu an benim sorum ise açıkçası genç hukukçular için heyecanlıyız. Genç hukukçular olarak. Şu an için yeni anayasa hakkında bir çalışma var mı? Atılan bir adımlar var mı? Paylaşabilirseniz çok memnun oluruz. Teşekkürler.
Tabii yeni anayasa noktasında çalışmamak veya onu ertelemek mümkün değil. Sizin biliyorsun rektörünüzü de biz yanımıza aldık. Şu anda önemli danışmanlarımdan bir tanesi de Çağrı Bey ve bütün bu arkadaşlarımız şu an itibariyle yeni anayasanın hazırlığı için bir çalışmayı sürdürüyorlar, sürdürecekler. Çünkü biz artık bundan 20 sene öncesinin anayasasıyla gidemeyiz. Yeni bir anayasa ve bunu inşallah sizlerle beraber yapacağız. Ve bu yeni anayasada da eksiklerimiz nelerse bu eksikleri de gidermek suretiyle yeni nesil bir anayasayı inşallah milletimize kazandıracağız. Sağ ol.